Arabaya kimse yaklaşmayacak. Haklı çıktın. Kurban verdim. Tek kardeşimi elimden aldılar. Öldürdüler.
Geç.
Gitmem lazım benim. Kesik ben dönene kadar sana emanet.
Geç dedim, geç. Şimdi baştan anlat.
Ya başı sonu yok. Kesiği harcadılar, öldürdüler. Benim ciğerimi aldılar, söktüler. Neyini anlatayım? Bu işler öyle bedava değil bak ha. Bunun bedelini ödeyecekler. Ben ödeyene kadar aldığım nefes haram bana. Senden tek bir şey istiyorum. Ben dönene kadar kesik sana emanet.
Dur bir dur.
Durmak falan yok. Durmak bitti. Plan milan hiçbir şey yok. Öldürdüler kardeşimi diyorum. Neyini anlamıyorsun? Hepsinin ayağı...
O zaman bu geceyi çıkaramayacaksın demektir.
Şimdi ne yapacağız baba?
Adım adım ilerleyeceğiz. Dila, ceset nerede?
Fikret.
He?
Adı Fikret. Lakabı Kesik'ti. Gencecik bir çocuktu. O da birilerinin sevdiği, canı kanıydı mesela, değil mi?
Tamam kızım, haklısın. Haklısın ama... Ama bu yaşananların suçlusu, sorumlusu biz değiliz. Belli ki birileri bizi bitirmek için harekete geçmiş.
Eğer onlardan önce davranmazsak yanarız. Sen, ben, Ali, Kuzgun, hepimiz yanarız. Hepimiz. Şimdi Kesik hala senin arabanda mı?
Kuzgun'laydı galiba, Kuzgun halledecek.
Hayır. Hayır. Kuzgun olmaz. Ali. Ali bu iş sende.
Hayır, asıl Ali olmaz.
Dila.
Tamam, ben ilgileneceğim bu işle baba.
Dila. Tartışmayalım. Bu işin üstünü bir an önce örtmemiz lazım. Cesedi senin arabana koydularsa her an başımıza polisi de sarabilirler.
Aynen öyle.
Baba ne yapacaksan yap, karışmayacağım. Ama bu konuyla ben ilgileneceğim. Hem sen değil miydin kuzgunla kesik kanka deyip duran? Ha? Şimdi karşısına çıkman mantıklı mı sence? Hele ki adamın göğsüne silah dayamış fotoğraflarım varken. İnanır mı sana ya?
Önemli mi inanması?
İkinizin birbirinizi öldürmeyeceğinizden emin olmam önemli. Ya bence bakın doğru noktayı kaçırıyoruz. Mevzu polis falan değil. Eğer öyle olsaydı zaten çoktan polis çevirmesine yakalanmıştık bile. Sen yapmadın. İnanıyorum. Tamam. Birileri kuzgun Kesik'in öldüğünü görsün. Bunu da Ali yaptı sansın istedi. O yüzden arabama koydular cesedi. Baba bak sana yalvarıyorum. Yalvarıyorum, güven bana. Ben halledeceğim bu işi. Sen gerekli bağlantıları kur. Kesiğin düzgün bir şekilde defnedilmesini sağla. Gerisiyle ben ilgileneceğim, söz veriyorum.
Aramıza hoş geldin Dila Bilgin.
Birkaç arama yapmam lazım ama.
Hukuku ne de kolay askıya aldın be sevgili kardeşim.
Ali.
Hı?
Ali. Kardeşin seni kurtarmaya çalışıyor.
E tamam işte baba, ben de bugün kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Artık o da bizden biri. Aferin sana. Rüştünü ispatladın. Artık Rıfat Bilgin'in kızısın.
Sen ona kulak asma.
Söylediklerinin eksiği var, fazlası yok. Bu yirmi yıl önce kayıtlara geçti zaten. Merak etme baba.
Bak beni böyle bekleterek sakinleşirim falan sanıyorsan ben söyleyeyim, yalan o iş.
Biliyorum. Yusuf'un kanındansın sen. Kindarlık sana babadan miras.
Tamam iyiyim ben, sakinleştim. Müsaade et gideyim.
Seni ben tutamam zaten. Ben istiyorum ki aklınla durmasını bil. Öfkenle hareket etme.
Aklım aklı kalmadı bu işin. Benim kardeşimi harcadılar. Ben de onları harcayacağım. Bugün yarın fark etmez.
Hiç düşündün mü? Arkadaşını onlar öldürmüş olsalar kızının arabasına koyarlar mıydı?
Onlar koymadı zaten. Rıfat'ın koyduğunu düşünmemi isteyen birileri koydu. Ben söyleyeyim. Şeref de Aslan'la. Rıfat'ı öldürmemi sağlam almak için. Şimdi çaktın mı dervişim?
Benim tahtalar eski ustaların elinden çıkma. Öyle ilk vuruşta kolay kolay kimse bir şey çakamaz buraya. Ben tedrisatımı sabırla aldım çocuk. Peki sen bu yaranın adamı mısın? Yoksa buradaki öfkenin mi?
İkisinin de.
İkisinin de olmaz. Aynı anda ikisinin de olan şey hiçbir şeydir. Seç birini. Sabırlıysan bu kapıdan benim istediğim zamanda çıkarsın, hayatta kalırsın. Öfkenle hareket edersen sadece piyon olursun. Aç oku ne yazmış.
Senin kumaşın iyi, terziliğin kötü çocuk. İyi bir terzi o anın ölçüsünü almayı bilmeli. Ezberden dikiş tutmaz.
Yanılıyorsun diyorsun.
Madem ölün teslim edecek kadar güvendin bana geldin, sorgulama. Dikişi ustana bırak. Açık ol.
Defin mevzularını ayarlamışlar. Örtbas edecekler.
Tamam de. Polisi savcıyı karıştırmadan bu işi çözmek senin için en doğrusu.